Sen kameraya bak hocam. Ha. Bak şurada kök var, gerçekten de yanıyor, çıkıyor. Bak oraya doğru, sen gel buraya sen. Ver taziyi ver. Dibe. Bak suyun, heh, oraya. Bak şu şeye. Yok yok. Orada fokurduyor.
Abdül abi senin orada olmuyor.
Heh, ha, tamam. Ağaçların buraları.
Yani birçok noktaya müdahale olduk geldiğimiz günden beri. Ancak buranın önemi bizim için biraz daha farklı. Çünkü e, Aşağı Mazı denilen bir bölgede sirayet etmek üzere ve önemli bir noktada beklemekteyken daha acil bir e, ihbar üzerine bu yöreye yönlendirdiler bizi. Akşam beş civarıydı. E, yol kısmı da biraz problemli, gelirken görmüşsünüzdür sizler de. Buraya geldiğimizde e, önemini fark ettiğimiz diğer tarafın hiç yolun olmamasıydı. Yani bu akşam bu sınırı geçmiş olsa e, müdahalenin çok daha zor olabileceği. beş ile altı yedi arası oldukça bir baskıladık. E, bir de gündüzün gecenin farkını biz pozitife çevirdik. Gece saatleri karanlık kapadığında o küçük parlayan noktalar ışıldayarak bize daha fazla yardımcı oldu. Bir gece on bir on ikiye kadar tam olarak söndürülmesini sağladı. Yani yeniden bir parlama şansı olmadı.
Kissebükü'ne e, gittik. Orada yangın başladı. Or- orayı kesmeyi başardık. Eğer orayı kesmeseydik, e, çünkü Bodrum merkeze kadar yangın giderdi.
Kissebükü koyunda büyük bir yangına ilk müdahale eden ekibiz. Ee, Orada arazi şartları çok kötüydü. Kayalıklar çok keskindi. E, ufak yaralanmalar da oldu orada bende. E, önünü kesmeseydik Bodrum'a kadar yürüyecekti büyük ihtimalle. Orada bayağı yoğun bir çalışma yaptık. E, etkili bir söndürme çalışması yaptık ve yangının önüne geçtik. Onun haricinde Mazı köyünde bir dört ya da beş tane evi yanmaktan kurtardık. Yap. Yine Aşağı Mazı köyünde bir araçlara yanmadan yangının önüne geçebildik yaptığımız müdahaleyle.
Burada yangının sıkıntısı sağ tarafa doğru kaçırırsak eğer yangını bütün Bodrum'a doğru yanaşacaktı. Ve o taraftaki kısımda yol yok. Tamamen ormanlık bölge. Müdahale edebileceğimiz tek alan burasıydı. Ve burada İzmir İtfaiyesi ekipleriyle beraber koordineli bir şekilde burada yangını bastırdık. Bodrum tarafına geçmesini engelledik. Elimizden geleni fazlasıyla zaten yaptık. Kendimize, ekipmanlarımıza, kurumumuza, belediyemize güvenimiz tam.